Belediye Kütahyaspor son saniyede kazandı. Mavi lacivertliler 3 puanı hanesine yazdırmayı başardı. TFF 3. Lig 1. Grupta mücadele eden Belediye Kütahyaspor evinde Osmaniyespor Futbol Kulübü'nü ağırladı. Son anları büyük heyecanla sahne olan maçta Belediye Kütahyaspor son saniye golüyle 3 puanı hanesine yazdırdı. Maça hızlı başlayan Belediye Kütahyaspor ilk ciddi atağını 5. dakikada gerçekleştirdi. Mavi lacivertliler aradığı golü 24. dakikada Onur Garip'le buldu. Ceza sahasında direkten dönen topu tamamlayan Onur takımını öne geçirdi. İlk yarısı Belediye Kütahyaspor'un üstünlüğüyle sona eren maçın ikinci yarısına iyi başlayan Osmaniyespor 50. dakikada golü buldu. Belediye Kütahyaspor son anları büyük heyecana sahne olan maçın uzatma dakikalarında Veli Kızılkaya'nın gördüğü kırmızı kartla 10 kişi kaldı. Uzatma dakikalarının son saniyesinde İbrahim Konuksever maçın skorunu belirleyen golü kaydetti.
Osmaniyespor'da sarı kart gören oyuncu 7 numaralı Vedat Kaya.
Maç sonrası açıklamalarda bulunan Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık, galibiyet için mutlu olduklarını söylerken hakem kararlarını eleştirdi.
Hak ettiğimiz bir galibiyet aldık. Öncelikle takımımızı ve teknik heyetimizi kutluyorum. Bu galibiyeti rahmetli başkanımız Cahit Özel abimize hediye ediyoruz. Yeni başkanımız Erdoğan Çolak'a da hayırlı olsun diyorum. Darısı diğer maçlara hayırlı uğurlu olsun. Ama bu hakemin Son zamanda yaptığı o gerginliğe yol açan davranışlarında doğru olmadığını düşünüyorum. Buradan da Merkez Hakem Kurulu'na mesaj olsun. İyi hakemler göndersinler bize. Biz alın teriyle alacağız. Kimsenin himmetine ihtiyacımız yok. Ama maçı da katletmelerine müsaade etmemeleri lazım hakemlerin. Umarım gözlemciler görmüştür.